Bugün burada inanılmaz bir etkinlik bizi bekliyor bir kere. İnanılmaz bir eğlence. Türkiye'nin en büyük kar eğlencesi ve 2 senedir yapılmıyordu. Bu sene biz bize burada kapalı alanda hep birlikte eğlenmek için toplandık. Türkiye'nin ünlü isimleri, internetin ünlü isimleri bugün burada enteresan kostümlerle kayacaklar, buz gibi suya düşecekler. Biz de kenardan ha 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 ho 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 diyerekten onları izleyeceğiz. Ben açıkçası çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım. Çünkü gerçekten hani bu kadar böyle yaratıcılık içeren, eğlence içeren ve cesaret içeren bir organizasyonun parçası olmaktan, Red Bull'la birlikte olmaktan çok mutluyum.
Birincisi yaratıcılık, özgünlük, kostümleri çok önemli. İkincisi performansları, nasıl atlayacakları. Bir de eğlenceliler mi, şovları nasıldı, kayma esnasında neler yapacaklar onlara göre bir puanlama yapacağım.
Öncelikle enerjik olmaları çok önemli. Belli bir konsepti olmaları ve hem kostümleriyle hem kayağa o andaki şovlarına kattıkları yaratıcılıkla bunu beslemeleri çok önemli benim için.
Red Bull Kar Havuzu'na ben donmak için gelmiştim ama güneş sağ olsun gayet ısıtan bir güneş var. O yüzden çok mutluyum. Ben bir büyük beyaz köpek balığı kostümüyle yarışıyorum. Havuz dediler, su dediler. Ben de o yüzden su ürünlerinden bir şey seçtim.
Gezmiş bir gezgin şu anda pistte salına salına Baby Shark kostümüyle Red Bull tagının altından geçiyor. Ve kendisi için
Senin kucağına gelmek hedefim ama başaramadım.
Gelmiş kadar oldun.
Ah.
Red Bull Kar Havuzu'nda yarışmamın sebebi manyağım. O belli zaten. Böyle bir challenge tam benim için yapılmış. Çok keyifli olacak. Eğlenerek kazandığım bir yarışma, daha güzeli var mı ya?
Orkun Işıtmak paraşütüyle havuza doğru geliyor. Orkun! İnanılmaz bir atlayış.
Oğlum bu çok soğukmuş, kimse demedi. Gerçekten bence -40 var burası. Kimse demedi bu kadar soğuk olduğunu. Her yer bu işte.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu tarz adrenalin, eğlence dolu şeyleri ölmeden önce yapmak istiyorum. O yüzden buradayım. Şu anda gördüğünüz üzere zürafa kostümü içindeyim. Bana genelde beni seven, destek veren herkes uzun zürafa diyor. O yüzden ben de onlara jest olsun diye bu kostümü seçtim.
Hızlanıyor ve...
Heyecanlıyım açıkçası. Bayağı bir hazırlandık. Bir tane araba yaptık. Daha önce de çok videolarını izledim. Hiç birebir canlı izlemedim ama YouTube'da çok fazla videosunu izledim. Red Bull TV'de de izledim. Çok heyecanlı ve eğlenceli gördüm işi.
Puanımın da üstü su kaplı şu anda. 2 puanı oradan kırdım.
Jürimiz çok şeker.
Boş bir kaya gibi havuza.
Kalkabilirsin istesen. Evet.
Sadece şimdiye kadar kayakla atladığımı denedim ama snowboardla değil, o yüzden çok heyecanlıyım. <laughs> Kız arkadaşım çok unicornları sevdiği için ve yarışmada ayakkabının üstüne unicorn çizdiğim için değişik bir şey denemek istedim. Tabii tasarım tarafını Red Bull'a vermiştim. <laughs> Böyle bir şey çıktı orada. <laughs> Beklemiyordum. Ama olsun, yine de böyle değişik bir şey oldu. Hayatımda giymeyeceğim bir şey. Ya tabii ki de Survivor. <laughs> Bu 10 saniyede gidecek, bitecek yani. Ama bu da değişik bir şey yani. Bence kıyaslanmayacak bir şeyler. Bu da çok güzel. Keşke ama bu da böyle 5 ay sürse. <laughs>
Birincilik bizim.
Emin misin?
Birincilik bizim. Çok iyiydi.
O nazik, o kibar, o çok güzel. O Nisa Bölükbaşı. Ve sevgili Nisa Bölükbaşı'nın ödülünü bu kez dünyanın ediyoruz Nisa Bölükbaşı'nda şampiyon sporcumuzu ve podyumdaki tüm sporcularımızla birlikte jüri